Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan birlikteyiz. 21-22 Mart Perşembe Cuma günü bülteniyle karşınızdayız. Toplamda 3-6 maçımız var ve baskette Euroleague'den de 4 karşılaşma var. Hepsini de değerlendireceğiz arkadaşlar sizlerle birlikte. Öncelikle şöyle bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar 2 hafta boyunca milli aradayız. Az misli oynayan lütfen rica ediyorum. Yüksek oranlar bulmaya çalıştım. Ve zaten hedefimiz yüksek oran olması lazım. Çünkü bu maçlarda ne olacağı belli olmuyor. Hem bazıları hazırlık maçı. Ya demek istediğim az misliyle 20, 30, 50 neyse hani yüksek kovalayın daha mantıklı. <clears throat> Hani yakalayabilirsek en azından ne bileyim 7 katı olur, 10 katı olur, güzel olur. Şimdi geçen hafta sonu neler yaptık hafta sonu videolarımızda onları bir hemen hızlı bir şekilde geçelim. Ondan sonra devam edelim. Ayın 16'sı Cumartesi günü ilk maçımız Monza ev sahibi 1.5 üst dedik. Biraz tehlikeli olduğunu söylemiştim zaten. 1-0'ı var demiştim. Güzel bir gol de attı uzaktan serbest vuruştan. Ama kaçırdığı pozisyonlar da var. 1.94 orandan vermiştik. O gelmedi arkadaşlar. 1-0'da kaldı. Bayern Münih direkt alırsak 3.5 üst alırız demiştik. 1.61 oranıyla o geldi. Mönchengladbach karşılıklı gol var. 1.46'dan tek tercih demiştik. 1-1 ayarında bekliyorum demiştim. Ve tam da beklediğim skorda geçti. Luton Town, Nottingham Forest 1-1 karşılıklı gol var geldi. Blackburn maçı Middlesbrough, bakın bu maçı herkes yani çoğunlukla ben forma baktım çünkü maç sonu 1 Middlesbrough alır diyordu. Ben detaylı bir şekilde anlattım zaten. Burada anlatmayacağım bir daha. Maçı kaybetmeyeceği Blackburn'un 0-2 çifte şans 1.57'den maç sonu 0 tekten 3 küsur oranı vardı. Ama maçı 1-1 ayarında bekliyordum. <coughs> 0-0 bitti. Bu şekilde Real Madrid maçı direkt maç sonu 2 1.46'dan ama oran yükseltmek için 4.5 alt almıştık. O gelmedi arkadaşlar. Maç sonu 2'miz geldi ama candan da güzel değerlendirdik. Fulham maçı Tottenham yani herkes var dediği maçta yine 3-0 bitti. Geçen hafta da, ondan önceki hafta da 4-0'dı. Dediğimiz gibi herkes o maçtan patlayabilir dedik. Yani üst alanlar almıştır ama düşük oranı vardı. Biz de ilk kere 1.5 üst alalım. 1-0 bitti. Yapacak bir şey yok. Hoffenheim Stuttgart maçında herkes var dedi. Karşılıklı gol var. Üst de aldı. Ben üst tarafına evet olabilir dedim ama Stuttgart tarafından olur dedim. Niye? Sebebini de söyledim. Çok eksik var dedim Hoffenheim'da.
Biz gidelim deplasman 2 gol alalım. Normalde tabii var üst falan bekleniyordu. Deplasman 2 gol aldık. 3-0 bitti. Lazio maçı benim imza maçımdı. Lazio karşılıklı gol var 1.57'den zaten. Üst alanlar zaten sıkıntı yok. Orada oranı yüksek 1.60 1.70 civarlarında. Biz 2 ve 2.5 üst aldık. 3.15 oranı vardı mesela. Ben bekliyordum çünkü Lazio'dan ve <coughs> atmayı da başardı. Ben 2-1 bekliyordum. 3-2 bitti. Güzel oldu. Aldık. Şimdi ayın 17'sinde arkadaşlar, pazar günü yani. Schalke maçı ilk maçımız sabah erken seans 2.5 üst demiştik 1.52'den 7 gol çıktı neredeyse. Güzeldi. Leverkusen karşılıklı gol var olur dedik. Ev sahibi tek golü bile 1.46, karşılıklı gol var 1.66. 2 ve 2.5 üstün oranı da 2 küsür oranı vardı. Hepsi geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde kazandık. Young Boys maçı ya, Young Boys bu takımla oynadığı 21 maç, son 21 maçta gol atmış. Bize denk geldi. Young Boys atamadı arkadaşlar. Yani yapacak şu şimdi bu takımın bu takımı atamaması çok saçma. Oluyor işte, futbol bu. İkinci yarıda Young Boys sahada yoktu neredeyse. Yani bilmiyorum, tuhaf. Neyse, Ajax maçına geldi. Karşılıklı gol varımız vardı. 1.51'den tek tercih onu aldık. Midtjylland maçı vardı. Ev sahibi 2 gol 1.44. Midtjylland nasıl okunuyorsa artık. Ev sahibi 2 gol 1.50 1.49 oranı vardı. Marsilya maçı da aynı Young Boys gibi karşılıklı gol var dedik. Bakın, Ran takımına güvenmiştim zaten. Bunu Toto'da bile tek baş yani 1-2 geçmiştim. Ran tarafına tek geçilebilir demiştim. Ran'a güvenmiştim. Kazandı ama bu şekilde değil. Ben 3-2 ayarında bir maç bekliyordum. Yani gollü bir maç bekliyordum ki olmadı. Marsilya tarafından olmadı gol. Karşılıklı gol varımız falan gitti. <clears throat> Burada ev sahibinin 2 golü geldi mesela 2-10 orandan. Bir diğer tercihimiz. Anlatabiliyor muyum? Dortmund, Borussia Dortmund Frankfurt maçı, ha ne olursa olsun maçı çevirebilir. Yani yenilse bile diye bunu Toto'da da anlattım. Direkt 1 verdim. Normalde bu yorgun Dortmund'a vermem. Ama verdik. İlk yarı 1.5 üst geldi. İlk yarı karşılıklı gol varımız 3.41 orandan geldi. Güzel oranlardan kazandık yani arkadaşlar, onu söylüyorum. Roma maçı mesela. Ev sahibi 2 gol dedik. Patladık. Yani hatta videoda da söyledim dedim. En düşük oranlı maçım budur dedim. 1.35. Gittik ondan yattık mesela. Yapacak bir şey yok. Oluyor yani. Orana bakmayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Oran yüksektir. Yok şöyledir. Yok böyledir. Bunlara aldanmayın. Analiz önemlidir. Analiz o çıkar diyorsa çıkar. Ya tabii Pozisyonlar olur. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa çıkmaz. Yani orana bakılmaksızın yani. Montpellier Paris PSG maçı gollü bekliyordum zaten. Çok gollü bekliyordum. 2.5 üst dedik 1.41'den. KG artı üst dedik 1.70'ten. Deplasman 2 gol vesaire falan bunlar alınabilir demiştim zaten. Direkt üst aldım ben mesela kendi kombinimde. Hatta ben ne yaptım? Gittim. Mesela Montpellier maçını direkt 2.5 üst verdim. Ondan sonra başka maçlar da vardı ya, bir dakika. Bir iki maç daha vardı. He, Midtjylland maçı ev sahibi 2 gol verdim. Bir maç daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. GS maçı mıydı ya? Olabilir. Ona da deplasman 2 gol dedim. Yo, Milan maçıydı pardon. Milan maçına da deplasman 2 gol dedim. Gittim mesela bütçeye göre tabii ki de ben 500 bin falan salladım yani. Gruba da verdim. Güzel bir şekilde aldık. Şimdi arkadaşlar burada evet KG artı üst 1.70'ten Montpellier'da o da güzel bir şekilde kazandı. 4-5 golümüz gelmedi. O da artı 8, yani 8 gol çıktı, yapacak bir şey yok onunla. Şimdi hızlı bir şekilde dedik. Tabii burayı atlayanlar atlayabilir. Kendisi bilir. Şimdi arkadaşlar sürekli bu kelime ağzıma takılmış arkadaşlar. Bunu da biraz ağzımdan söküp atmam lazım. Kusura bakmayın onun içinde. Şimdi gel gelelim maçlarımıza. Hatırlatmayı da yaptık, söyledik. Az misli diye. Şu hatırlatmalarımızı da yapalım. Başka bir hatırlatma. Abone değilseniz abone olursanız arkadaşlar, yeni gelenler özellikle en azından artı 500 abone hedefimiz var. İlk başta başlangıcımız, hedefimiz o yönde ve her videomuza da en azından artı 25 beğeni gelirse ücretsiz Telegram grubumuz var. Oraya da katılım gösterebilirsiniz. Orada da beğeniler geldiği sürece oraya da kombin ve canlı önerisi yapıyorum arkadaşlar ve bu konuda başarılıyız zaten. Şimdi VIP gruplarımıza da zaten yorumlarda hem numaramı falan bıraktım. Hatta ana ekranda da var. Onun için fazla bilgi vermeyeyim. Size orayı bana yazarsanız ben size bilgi vereceğim zaten. Ayın 21'inde Perşembe günü, yani yarın Rusya Sırbistan maçı var arkadaşlar. Bunlar hazırlık maçı. Ben açıkçası hem iki takımın da birbirleriyle oynamış olduğu önceki maçları da takip ettiğim kadarıyla ve izlediğim kadarıyla o zamandan söylüyorum tabii ki de. Ben karşılıklı gol varın gelebileceğini düşünüyorum. İki takımın da gol bulabilmesi potansiyel olarak var. Karşılıklı gol var. İddaa.com'da resmi sitesinde 1.78 gibi bir oranı var. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Fazla üstünde durmayacağım zaten. Durulacak bir şey yok. Galler Finlandiya karşılaşması. Bu maçta da arkadaşlar en azından Ya bu maça baktığım zaman ben direkt böyle 2-3 gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Nasıl? Böyle 1-1 olur, 2-0 bir taraf alır, 2-0 başka bir taraf, diğer taraf alır, 2-1 olur. O ayarda geçmesini bekliyorum. 2-3 golün oranı 1.92. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Polonya, Estonya. Burada Polonya'dan çok böyle yüksek skorlu bir galibiyet beklemiyorum. Aslında düşük skorlu bir galibiyet bekliyorum ama oranı çok az. Yani 1 ve 4.5 alt diyecektim. Oranı gerçekten çok az. <coughs> Ya şimdi 1 ve 1.5 üstün oranına bakıyorsun, o da düşük. 1 ve 4.5 alta bakıyorsun, o da düşük. Yani o yüzden dolayı ben 2-3 gol arasında kalacağını düşünüyorum. Niye? Estonya'dan gol beklemiyorum. Polonya'dan da ya Polonya biraz önceki izlediğim kadarıyla zor gol atabilen bir takım. Ve bence bunu açana kadar ilk yarı belki bir tane gelebilir. İkinci yarıda bir tane veya iki tane gelebilir. 2-0, 3-0 ayarında bir maç bekliyorum. Dilerseniz skor olarak da oynayabilirsiniz. 2-3 gol arasında kalacaktır diye düşüneceğim. 1.98 oranı var. İsrail İzlanda karşılaşması burada Avrupa Şampiyonlar elemesi tabii ki de. Burada ben iki takımın da birbirine bir gol atmasını bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var. 1.75 oranıyla gelebilir ve daha önceki aralarında oynadıkları maçta da olmuş zaten. O zamanlar da izliyordum tabii ki de canlı falan. Güzel iki takım da birbirine diş geçirebilir. O yüzden karşılıklı gol var mantıklı. Biraz daha risk alacağım. Üste de gidebilir diye düşünüyorum. 1-1'de kalmayıp KG artı üst 2.23 oranıyla gelebilir. Biraz da hani tek tarafa mı çevirelim derseniz de İsrail'in 2 golü, yani ev sahibi 1.5 üst 2.24 oranıyla arkadaşlar. Dilerseniz deneyebilirsiniz. Gollü bir maç bekliyorum yani. Cebeli Tarık Litvanya. Burada Litvanya tarafında olmakta fayda var yani. Ben şimdi Cebeli Tarık tarafında gidemeyiz. 2 ve 1.5 üst. Yani maç sonu 2 ve 1.5 üstün oranı 1.62. Bence bu ideal arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde alabilirsiniz. Portekiz İsveç. Ben bu maçta açıkçası iki tarafta gol atabilir ama ben ortaya 2.5 üst aldım. Çünkü bir tarafın 3-0'ı olabilir mi? Portekiz tarafından falan olabilir tabii ki de. Ama var da olabilir. Ben 2.5 üst aldım 1.65 oranıyla. Şimdi geldik yarının basket maçlarına Euroleague'de. Euroleague'de de aslında iyi gidiyoruz ama hani fazla vaktimiz olmuyor. Artık bugünden sonra Euroleague'e de daha fazla odaklanacağız. VIP grubumuzda bugünkü karşılaşmaları VIP grubumuzda vereceğiz arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim.
Anadolu Efes Alba Berlin, ben yarın 20.30'da yani yarın akşam Anadolu Efes Alba Berlin maçında statta olacağım arkadaşlar. Ücretsiz Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bu videoda da zaten artı 25 beğeni geldiği zaman ben zaten orada da stat canlısı yapacağım. Yani canlı önerim olacaktır. Hem izleriz güzel bir şekilde, ara ara size video atarım. Ücretsiz Telegram grubumuza katılmayı unutmayın yani. Açıklamada link var arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Alba Berlin, yani bu maçta maç önü tahminim ne olabilir? Ben açıkçası iki takımın da birbirine bol sayı olabilir. Anadolu Efes tabi formunda kazanabilir. Dün de kazandılar. Burada ben ilk yarı toplam sayının 84 sayı geçmesini bekliyorum. Yani ilk yarı 83.5 üst 1.53 oranıyla arkadaşlar değerlendirilebilir. İlk yarıdan bir üst beklenebilir yani. Zalgiris Baskonya. Zalgiris dün salı günü yani yüksek skorlu bir maç oynadı Virtus Bologna'ya karşı. Herkesin böyle alt beklediği maçta 170'in üstünde çıktı. Şimdi <laughs> bu maçta ne diyeceğiz? Ben açıkçası Baskonya ile, tabii Baskonya da oynadı. Dün oynadı. Onlar da kaybetti ama 4 farklı kaybettiler. Onlar da 170'lik bol sayılı bir maç oynadı. Ben açıkçası bu maçta yani bu sefer üst beklemiyorum. Bunu söyleyeyim. Biraz daha kapalı oynayan Zalgiris'le 166.5 alt oynayacağım arkadaşlar. 1.57 gibi bir oranı var. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Bir diğer maçımız Partizan Real Madrid. Bu maçta da Real Madrid deplasmanda yani oranı da yüksek açılmış. 1.60 civarlarında maç sonunun yani. Partizan'ın bu maçta ben iki tarafında sayı olarak sayı bakımından bol zengin bir maç bekliyorum. Bu yüzden ilk yarı bakın maç sonu iyi gitmedim. Niye? Bence maç sonu patlatabilirler. Bunun da bilgisini vereyim. Ben ilk yarıdan üst olacağını düşünüyorum. İlk yarı 81.5 üst 1.55 oranıyla değerlendirme yapılabilir. Şimdi bunlar nasıl bir şey yapabilir? İlk yarı böyle 90 sayı falan çıkabilir. İkinci yarı bunlar bir durur. Her zaman olduğu gibi. Yani her zaman bu çok net belli, bariz belli yani arkadaşlar. Oluyor yani. Her takımda olmuyor ama mesela Real Madrid takımı bunu yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela dün Alba Berlin'e karşı Real Madrid oynamadı doğrusu. Değil mi? Yani atamıyorlardı. Bilmiyorum artık, sürekli aynı ters köşe yapıyorlar millete. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Herkesi ilk yarı çektiler, çektiler, çektiler. Ondan sonra ilk yarı kaybetti, maç sonu aldı. Gördüğünüz gibi. Ya bunlara kanmayın. <sighs> Şimdi bunlar da bitti. Yarınki maçlarımıza geçelim. Yarın yani Cuma günü daha doğrusu pardon. Cuma günü karşılaşma yani 22 Mart Cuma gününden 4 tane karşılaşmam var arkadaşlar. İlk maçım Norveç Çekya karşılaşması. Burada hazırlık maçı tabii ki de. İki tarafında yani göz önüne bulundurduğumuz zaman bu maçın 2-3 gol dışına çıkacağını düşünmüyorum. Çıkarsa böyle 4 gol olur. Yani çıkarsa hani 2-2 olur yani. 2-2 bir skor çıkabilir. O yüzden. Ben yine de 2-3 gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. 1.91 oranı var arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız temsilcimiz tabii bizim temsilcimiz diyoruz da tabii Türkiye'miz oynayacak, deplasmana gidecek Macaristan. Macaristan'la oynayacaktır. Burada favori ev sahibi gözüküyor. Ben başta öyle düşünmüyorum. Yani bakmadan düşünmemiştim açıkçası. Türkiye daha favori olarak öyle düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Tabii bu bizi ilgilendirir mi? Hayır. Oranlara bakmaksızın. Ben burada iki takımın da birbirine gol atması bence çok iyi, makul. Oranı da 1.76. Dilerseniz bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz. Oranlar iddaa.com'dan bakıyorum. Orada oranlar daha yüksek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. %7, %10 civarında daha yüksek. Bu maçta da inşallah Türkiye'miz kazanır arkadaşlar. Zaten var bekliyorum. Karşılıklı gol var. 2-1 skorda Türkiye diyorum. Hadi bakalım. Hollanda İskoçya. Burada da Hollanda'dan şimdi baktığım zaman yani bahis açısından ne alabiliriz? Bence Hollanda'nın 2 golü mantıklı. Bu da bir hazırlık maçı tabii ki de her şey olabilir. Düşük misliler oynayınız arkadaşlar. Ev sahibinin 2 golü bende 1.55 şu anda. Dilerseniz bunu değerlendirebilirsiniz. İspanya, Kolombiya, burada da açıkçası baktım İspanya'ya gidilebilir mi diye. Ama Kolombiya da sağlam. Yani beraberlik olabilir hani böyle 1-1 ayarında. Bu yüzden dolayı ben İspanya'ya da gitmedim. Hani ev sahibi 2 gol vesaire bunlar gelebilir. Ama ben oynamayacağım arkadaşlar. Ev sahibine gitmedim. Zaten hazırlık maçı. Ben diyorum ki hani her ihtimale karşı İspanya kazansa 2-0 2-1 ayarında kazanır. Hadi 3-0 kazansın ama zor. Kolombiya kazansa yine aynı şekilde. Berabere kalsa da 1-1 civarında kalabilir ya da 2-1 olur. Bir taraf alır. Ben 2-3 gole sıkıştırabileceğimizi düşünüyorum. 2-3 golün oranı da 1.91. Videoda çok 2-3 gol verdim ama bence en mantıklısı ve daha önce de Gördüğümüz kadarıyla tabii biz de girmiştik 2-3 gol 2-3 gol bazı maçlarda tabii. <coughs> Hepsi de güzel bir şekilde kazandırıyordu. Bakalım bu sefer de aynı şekilde olacak mı? Yine tekrardan hatırlatmayı yapayım. Az misli oynayın arkadaşlar. Kendinizi doğrusu kendinize zarar verecek şekilde oynamayın kesinlikle. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere başka bir videoda. Beğenileri unutmayın arkadaşlar.